Renderforest.com.
Merhaba 8. sınıf öğrencilerimiz. İkinci ünitemize geçmiş bulunuyoruz. İkinci ünitemizde Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar diyoruz. Buradaki konularımıza baktığımızda öncelikli olarak Birinci Dünya Savaşı'na yol açan gelişmeler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Akabinde Osmanlı Devleti'nin son savaşı Birinci Dünya Savaşı, daha sonra işgal yıllarında Anadolu'dan, İşgale karşı oluşturulan cemiyetler ve Kuvayi Milliye'den bahsedeceğim. İstiklal yolculuğundan, Misak-ı Milli'den, meclise karşı çıkan ayaklanmalardan, Sevr Antlaşması'ndan bahsedeceğim. Ve son olarak üniteyi de toparlayıp bitireceğiz arkadaşlar. İlk konumuz Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri nelerdir? Başlamasında zemin hazırlayan sebepler nelerdir? Bunlardan bahsedelim. 19. yüzyılda Avrupa'da başlayan sanayi inkılabı sonucunda sömürgecilik ve devletler arası çekişme hızla arttı. Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik fikri ve diğer düşünceler devletler arası dengelerin bozulmasında ve sınırların değişmesinde etkili oldu. 19. yüzyılda görülen bu gelişmeler Birinci Dünya Savaşı başlamadan devletler arası bloklaşmalara ya da gruplaşmalara yol açtı diyoruz arkadaşlar. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini daha böyle somut olarak neden maddeler halinde bir bakalım. Bir diyoruz ki milliyetçilik akımı, yani Fransız İhtilali. Daha sonra sömürgecilik. Arkadaşlar sömürgecilik, ham madde ve pazar ihtiyacı. Bunlar neyin sonucuydu? Hemen yazalım. Sanayi inkılabı. Silahlanma ve bloklaşma. Arkadaşlar bunlar önemli nedenlerdi. Bunlar genel nedenlerimiz. Bir de özel nedenlerimiz var. Özel nedenler siyasi birliklerin tamamlanması. Kim? Almanya ve İtalya'nın tarih sahnesine çıkmasından bahsediyoruz arkadaşlar. Almanya ve İtalya siyasi birliklerini tamamlayıp tarih sahnesine çıkınca onlar da bu pastadan pay almak istediler. Bu bir nedendir. Diğeri Fransa'daki Alsas-Lorraine kömür havzası. Fransa bu bölgeyi arkadaşlar kime kaptırıyor? Almanlara. Fransa bunu geri almak istiyor. Bir diğer neden budur. Bir diğeri Balkanlara hakim olma mücadelesi. Kim için? Ruslar için arkadaşlar. Yine Ruslar için Akdeniz'e ulaşma, sıcak denizlere inme ve panislavizm. Bunlar da arkadaşlar özel nedenler olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında neden olan iki temel olay dedik. Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı. Tüm bunlar ne dedik? Bloklaşmalara sebep oldu. Peki bu bloklaşmalarda yer alanlar kimler? Bir bunlara bakalım.
İlk arkadaşlar savaş başlamadan önce İngiltere, Fransa ve Rusya İtilaf grubunu oluşturuyordu. İttifak dediğimiz grubu da Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya oluşturuyordu. Ancak savaş başladıktan sonra gruplara eklenenler oldu veyahut da taraf değiştirenler oldu. Şimdi savaş başladıktan sonra da İngiltere, Fransa, Rusya, Sırbistan, İtalya. Bakın İtalya savaş başlamadan önce neredeydi? İttifak grubundaydı arkadaşlar. Ancak savaş başlayınca nereye geldi? İtilaf grubuna geldi. Yunanistan, Romanya, Japonya, Brezilya ve ABD. Geliyorum ittifak devletlerine. Savaş başladıktan sonra Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı ve Bulgaristan olarak yer almaktadır. İlk olarak şimdi bu itilaf ve ittifak grubundaki devletlerin bu Birinci Dünya Savaşı öncesinde çıkarları nelerdir? Bunlara bir göz atalım. İlk olarak Almanya'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar haritamda da görüyorsunuz Almanya'yı. Hemen Almanya 1871'de siyasi birliğini tamamlayan Almanya gelişen sanayisine ham madde ve pazar sağlamak için sömürgeciliğe yönelmişti. Yani sanayi inkılabından sonra arkadaşlar o da hemen bu yarışa dahil oldu. İlk hedefi de neresi olmuş? Fransa'ya ait olan kömür yatakları bakımından zengin olan Alsace-Lorraine bölgesini ele geçirmek. Alsace-Lorraine nedir? Kömür havzası bakımından demek ki zenginmiş ve bu nedenle de önemliymiş. Geliyorum İngiltere'ye. İngiltere, sanayileşen ilk ülke olan İngiltere, Hindistan, Afrika, Avusturya, Kanada gibi yerlerdeki sömürgelerini kime karşı korumaya çalışmış? Almanya'ya karşı. Sanayi inkılabı nerede gerçekleşti? İngiltere'de. Zaten orada gerçekleştirdiğinden dolayı hemen sömürgeler elde etmiş ve bu sömürgelerini kime karşı korumuş? Tarih sahnesine yeni çıkan ve bu pastadan pay almak isteyen Almanya'ya karşı. Geliyorum Fransa. Maden yatakları bakımından zengin olan Alsace-Lorraine bölgesini Almanya'ya kaptıran Fransa burayı geri almak istiyor. Afrika ve Asya'daki sömürgelerini de korumak istiyordu. Bakın hem Almanlara kaptırdığı Alsace-Lorraine'i geri almak istiyor, hem de Afrika ve Asya'daki sömürgelerini de korumak istiyormuş. Geliyorum Rusya'ya. Rusya 19. yüzyılda önemli bir güç haline gelerek Asya'da büyük bir imparatorluk haline geldi. Onun da dünya ticaretinden pay almak gibi bir derdi var ve Balkanlardaki Slav ırkından olan milletleri birleştirmek istiyor. Bu Slav ırkını bir araya getirme fikrine ne diyoruz biz? Panislavizm diyoruz.
Demek ki Rusya'nın da derdi Slav ırklarını bir araya getirmek. İtalya'ya baktığımda o da 1870'te siyasi birliğini kurarak o da sömürgecilik yarışına dahil oluyor ve sanayisini geliştirmek için milliyetçilik akımının ülkesinde yayılmasını engellemek istiyor. Hepsinin arkadaşlar kendilerinin farklı farklı nedenleri Birinci Dünya Savaşı'na girmelerine neden olmuş diyoruz. Ve son olarak da Avusturya Macaristan'dan bahsedelim. Avusturya Macaristan egemen olduğu topraklarda Sırplar gibi bağımsızlık isteyen birçok ulus barındırıyordu. Bundan dolayı imparatorlukların dağılmasına neden olabilecek milliyetçilik ve panislavizm gibi akımların ülkesinde yayılmasını engellemek istiyordu. Şimdi gençler baktığımızda hepsi sömürgesi olanlar sömürgelerini korumak istiyor. Tarih sahnesine çıkanlar yeni sömürgeler elde etmek istiyor. Milliyetçilik akımından etkilenmek istemeyenler yeni önlemler almaya çalışıyor. Bazıları bu milliyetçilik akımını kullanarak ülkeleri kışkırtmak istiyor. Yani bir çıkar çatışmaları bu ülkelerin birbiriyle karşı karşıya gelmesine neden olmuştur. Ve bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine neden oluyor. Peki bunlar diyoruz bizim özel ve genel nedenlerimiz. Bir de görünürde bir nedenimiz var. Bu görünürdeki nedenimiz ne olabilir? Bir gün Avusturya Macaristan Veliahtı Prens Ferdinand'ın Saraybosna'yı ziyarete gidiyor ve burada gezi sırasında bir Sırp milliyetçi tarafından 28 Haziran 1914 tarihinde öldürülüyor ve Birinci Dünya Savaşı böylelikle başlamış oluyor. Yani bu fitili ateşleyen nedir? Prens Ferdinand'ın Saraybosna'ya gezisi sırasında öldürülmesi. Bu olayı fırsat bilen Rusya hemen Sırbistan'ı destekliyor ve Avusturya Macaristan Sırbistan'a destek verince Rusya da Sırbistan'ın yanında savaşa katılıyor. Bunun üzerine de Almanya, Rusya ve müttefiklerine, Almanya da Rusya ve müttefiklerine savaş açıyor. Tekrar ediyorum. Avusturya Macaristan veliahtı Sırplı tarafından öldürülünce Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Savaş ilan edince Ruslar Sırpları destekliyor. Rusya Sırpları destekleyince bu sefer Almanlar da Rusya ve onun müttefiklerine karşı savaş ilan ettiğini söyleyerek bu savaşa dahil oluyor. Gençler, Birinci Dünya Savaşı'nın öncesindeki bloklaşmalar bunlardır.
Bu bloklaşmaların çok net oturması gerekiyor kafanızda ki milli mücadele sırasındaki o sıkıntıları daha iyi anlayabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmak istemediğini bilmenizi istiyorum. Almanların onları neden yanında savaşa sokmak istediğinin bazı nedenleri var. Bunları size bir sonraki dersimde açıklayacağım. Lütfen Birinci Dünya Savaşı öncesi yaşanan bu bloklaşmaları, bu ülkeler arasındaki sıkıntılar nelerdir? Bunları iyice pekiştirmeniz gerekiyor. Bunun için de bol bol konu tekrarı yapmanızı istiyorum. Özellikle ilk 4 üniteden zaten sorumlusunuz. En önemli üniteniz bu. En kafa karıştıran ve yorucu olan. Lütfen bu üniteye çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki derste Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi, Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.